BAKIRÇAYTÜRK.com.
Sayın seyirciler merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Güzel bir gün diliyoruz herkese. Bakırçaytürk.com'dasınız şu anda. Bugün konuğumuz yaklaşan oda seçimleri çerçevesinde önümüzdeki günlerde Ocak ayında başlayacak seçim takvimi, meslek odalarının seçimleri, kongreleri var. Bunlardan bir tanesi de Bergama Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkan adayı bugün şu anda stüdyo konuğumuz Sayın Mustafa Okyay. Mustafa Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Bergama Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkan adayısınız.
Evet.
23 Ocak günü yanılmıyorsam sizin kongreniz var.
Yani tam net belli değil ama şu an kulaktan aldığımız bilgi bu.
Öyle mi? Öyle mi? Ha, ben de öyle duydum da tam net değil mi?
Yani açıklama yapılmıyor bu konuda ama
Evet, kongre tarihi belli değil mi şu anda?
yani şimdi resmi olarak herhangi bir yayınlanma olmadı.
Herhalde daha sonra açıklayacaklar.
Daha sonra açıklayacaklar.
Evet.
Ama aldığımız duyumlar bu doğrultuda.
Evet. Hangi gün olursa biz hazırız diyorsunuz.
Hazırız.
<laughs> Evet. Şimdi evet, şöyle özetlemek gerekirse ben de uzaktan takip ettiğim kadarıyla 2010 yılında siz şu anki görevdeki başkanın yönetiminde başladınız göreve bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet.
Sonra o dönem aday falan da çıkmıştınız galiba. Sonra bir birleşme falan oldu.
Ben şöyle açıklayayım.
O süreci önce bir anlatalım. 2010'da şimdiki görevdeki başkanın yönetimindeydiniz. Ama herhalde zaman öyle şartlar getirdi ki bir ayrılık ya da bir memnuniyetsizlik söz konusu oldu.
Aynen.
Bir rakip çıkma, karşı çıkma durumu söz konusu oldu. Bu süreci konuşalım. Ondan sonra neler yapmayı planlıyorsunuz ve bugüne kadar bu 10-11 yıllık süre zarfında Bergama şoförler ve otomobilciler esnafı için şimdiki yönetim neler yapabildi?
Konuşalım.
Taksici esnafının, kamyoncu esnafının sorunları neler? Bunlara çözüm bulunabildi mi? Bulunamadıysa neden bulunamadı? Bunları konuşalım.
Konuşalım.
2010'dan başlayalım. Buyurun.
Şimdi Murat Bey, ben 7 kuşak doğma büyüme Bergamalıyım.
Evet.
Bergama esnafıyım. 20 senedir, 25 senedir de bu mesleğin, bu camianın içindeyim. Şimdi taksici esnafıyım.
Taksici esnafısınız değil mi? Evet.
Dedelerim de Şadırvan'da esnaftılar. Bir kuşak kapattılar. Semercidir kendileri. Yani esnaflık bizim geleneğimizde var. Şimdi 2010 yılında ben gençtim o dönemde. Bir hevesle çıkmıştım başkan adayım diye. O zaman dediler ki işte biraz daha bekle, birleş. Ondan sonra Mehmet abiyle yönetimine girdik, seçildik. Allah razı olsun, kazandık. O dönemde elimizden gelen hizmetleri yaptık. Çok şükür. Ama şu anki mevcut 2021 yılında sorunların kangren olduğunu gördük.
Yani size şöyle anlatayım. 200-250 tane kamyoncu esnafımız var en az.
Bu 2010'da olan bir birlikte peki ne zamana kadar sürdü bu destek?
Şimdi
Varoluş, yönetimde varoluş.
2014'te ben görevi bıraktım.
Bıraktınız.
Büyük defterim vardı. Çıktım, ayrıldım odadan. Belli bir müddet yapmadım. Tekrar esnaflığa. Yani esnaflığım bitmedi ama
Desteği de mi 2014'te çektiniz? Sadece ayrılmak mı?
şimdi yok.
Evet.
Ben destek olayını şu son dönemde çektim artık.
Evet.
Yani esnaf kefalet seçimlerinden sonra itibaren çektim.
İtibaren. Evet.
Çünkü neden çekmek zorundasın? Bir insanı sevebilirsin, gönül verebilirsin, yanında olabilirsin ama esnafın sorunlarına kulak tıkayamazsın. Şimdi 2010 yılından bugüne kadar baktığınızda 12 senelik bir koltukta oturma dönemi var Mehmet abi. Kamyon garajı bitmedi. Şu an benim yönetimde 19 tane ceza yiyen evinin önünde kamyoncu var.
Bu hepsinin vaadi, tüm oda başkanlarının, şoförler odası başkan adayları hep vaadi değil mi?
Evet.
Kamyon garajı, kamyon garajı, kamyon garajı.
Vade. Aynen.
Belediye başkanlarının da biraz öyle vaadi.
Şimdi aslında yani bu ortak bir proje olarak ben şimdi kendim yapacağım demeyeceğim.
Yapılıyordu bu kamyon garajı, bu bültenler yayınlandı, belediye yayınladı, şoförler odası sahiplenmeye kalktı, belediye biz yapıyoruz dedi, büyükşehir biz yapıyoruz dedi.
<laughs> Yayınlandı evet. Evet, evet.
Ne oldu?
Şimdi burada olmadı.
Olmadı mı hala?
Yani yer belki var ama atıl durumda. Bir kamyoncu girip de içine aracını park edecek bir ortam yok.
Ne, engel ne buna?
Ya bitmedi yani, süre yetmedi.
Bitmedi.
12 yıl yetmedi Murat Bey, yani öyle konuşmak gerekir. Ben bu projeyi, yarım kalan bu projeyi belediyemle, halkımla, İzmir Büyükşehir'de her yerle görüşerek ilk icraatlarımdan birisi kamyon garajı oldu. Çünkü kamyon garajı olmazsa yani bu insanların mağduriyeti bitmesi gerekiyor.
Ne oluyor olmayınca? Evinin önünde ceza mı yiyor?
Evet, adam mesela Türkiye'yi geziyor. 3 gün 5 gün yollarda evine geliyor. Uyuyacak 3 saat 5 saat tak mahalledeki komşusu işte yolu kapattın, görüşü engelledin. O oldu, tık hemen ceza.
Nereye park edecek?
Nereye park edecek adam?
Kamyon garajı yoksa.
Evet. Yani park edemiyor.
Bitmemesinin önündeki engel ne? Kim yapmıyor bunu? Kim durduruyor? Kim ilgilenmiyor?
Yani şimdi o konuda hiçbir bilgim yok Murat Bey.
Belediye mi? Büyükşehir mi?
Ama benim ilk işim
Bergama Şoförler Odası mı yapmıyor?
şimdi Bergama Belediye Bergama Şoförler Odası
Çünkü yapılırken biz yapıyoruz diyorsa dururken de herhalde onlar yapmıyor.
yani zamanları yetmedi diyelim. Artık olmayan bitmeyen bir proje var.
Niye hala görevde? Şu anda görev devam etmiyor.
Ya bir ay kaldı Murat Bey, yani şimdi bir ay içinde o kamyon garajını yapıp, ben sadece kamyon garajı olarak da düşünmüyorum yani.
Yapsın da ne zaman yapar? <laughs> Yapsın. Evet. Yani
Yani iş nasip olmayacak gibi duruyor. Bize nasip olacak gibi duruyor inşallah.
Yani çünkü benim ilk projem, yani benim kendi esnafımın da çok sorunları var.
Bu nedenle birçok kamyoncu evin önüne park etmek mecburiyetinde kaldığı için ceza mı yiyor?
Aynen öyle. Şimdi şöyle bir örnek vereyim size.
Peki ceza kesen emniyette memlekette kamyon garajı olmadığını, bu araçların nereye park edileceğini göz önünde bulundurmuyor mu?
Şimdi emniyete yapılan ihbarlar, şimdi aynı apartmanda bir tane kamyoncuyla oturuyorsunuz diye düşünün. Siz de olabilirsiniz yani.
Ki var bizim ev komşum, evet.
Var. Karşınızda koca bir tane kamyon. Hadi bir tane daha yanında kamyon. Sen aracını koyacak yer bulamıyorsun. Ya da çıkarken yolu kapatıyor diye arıyorsun 155. 155'i aradığında onlar o görevi yerine getirmek zorunda. Onlar da biliyor kamyon garajında olmadığını. Ama fakirin önünde böyle boş bir yer var. Çalınan aküler, çalınan brandalar, çalınan mazotlar, çalınan takımlar. İnsanlar bıktı bıktı. 12 senedir bıktı. Yani artık oldu olmadı şu bu diye konuşmamızın bir anlamı yok. Benim de kendi esnafımın da sorunu var. S plakacının da var, dayı başının da var.
Anlatalım hepsini.
Evet ama ilk işimiz, söz veriyoruz.
Anlatalım.
Esnafımızla, belediyemizle, büyükşehirimizle beraber el ele sen yaptın ben yaptım konusu olmadan. Kim yaparsa Allah razı olsun. Yeter ki içinde bir tuğlası olsun, emeği olsun.
Evet.
Biz bunun peşindeyiz Murat Bey. Yani bu sorunu çözmek için bugün size geldik.
Peki bir kamyon garajını yapmak ne kadar sürer fiziki anlamda? Bugün başlasanız, bütün teknik işlemleri göz önünde bulundursanız, prosedürüdür, imalatıdır, yapımıdır. Bugün başlasanız bir kamyon garajı ne kadar sürer?
Şimdi Murat Bey,
11 sene sürmez herhalde.
evet, 11 sene 11 ay sürmez.
Mesela ne kadar sürer? Bir sene sürer mi?
Yani bu işe gönül vermiş olsaydı, yani 2010'da o zaman da söz verilmişti. Ben de söz verdim. Ama ben taksileri temsilen yine görevde bulundum. Ama onlar da bizim esnafımızda. O zaman da söz verilmişti. İlk 3 senede biterdi.
Yani benim anlamadığım, geçenlerde oluyor epey. Bergama Belediyesi işte yayınladı, kamyon garajı yapılıyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin de katkılarıyla falan.
Evet.
İzmir Büyükşehir Belediyesi de biz yapıyoruz dedi.
Evet.
Şoförler Odası da kamyon garajına nihayet kavuşuyor Bergama kamyoncusu falan dedi. Ondan sonrasını ben takip etmedim. Ben yapıldı biliyorum gerçekten.
<laughs> Yok, yok yapılmış.
Yok mu şu anda yani? Var ama kullanılmıyor veya bitmedi.
Yok şu an. Yok. Bitmedi.
Evet.
Yani atıl boş bir arazi düşün. Etrafı telle çevrilmiş. O şekilde kaldı. Yani şimdi emeğin olmadığı bir yerde, emeğinin olmadığı bir yerde ben yaptım demenin bir anlamı yok.
Sen yapamıyorsan yapana da mani olmayacaksın. Allah razı olsun diyeceksin esnafın için. Şimdi büyükşehir yapıyorsa büyükşehir yapsın. Sen de katkı koy. Ama oraya mesela gidip de ben burayı yaptım deyip reklama gerek yok.
Sonuç?
Sonuç işte mağduriyet ortada, cezalar devam.
Birinci en önemli sorunlardan bir tanesi bu.
Evet bu.
Başka, mesela sizin branşınıza gelirsek, taksicilerin nasıl, ne sorunları var?
Şimdi taksicilerin turizm şehrine yakışır bir konuma getirmek istiyorum. Şimdi taksicilerin çoğunda Murat Bey yazıhane yok.
Durak yok.
Durak yok. Bu insanlar sokakta 60 yıldır mesela Şadırvan'da sokakta taksicilik yapıyorlar. Biliyorsun geçen hafta havalar nasıl soğuktu. Düşünsene arabanın içinde o, evet hala soğuk.
Hala soğuk.
Yani şimdi 2'ye 2 ya da 2'ye 3 bir yazıhanenin maliyeti nedir? Sen bu insanlardan 60 yıldır aidat alıyorsun. Hadi yazıhane koydun diyelim. Şimdi 3-4 tane yazıhane olmuş.
O da mı koyacak onu oraya?
Ya o da koyabilir.
O da değil mi?
O da öncülük yapabilir. Sonuçta belediye koydurtabilir.
Belediyeye koydurtabilir.
Yani bunları işte diyorum yani kim esnaf için bir şey yapıyorsa elini öperim ben yani. Sonuçta illa ben yapacağım demiyorum. Büyükşehir gelsin yapsın. He tamam yazıhaneyi koydun. Ama bir yaşam alanı ver o insanlara. Şimdi mahalle içinde duraklar var. Bu insanlar lavabo ihtiyacı var. Su ihtiyacı var. Yani bir tüpü olur, bir tavası olur, iki yumurta kıracak. Yani bunların hiçbiri yok Murat Bey. Esnafa gidiyorsun, affedersin, lavabosunu bir kere kullanıyorsun, adam bakıyor. Gelme der gibi. Sen de istemezsin şimdi sürekli birilerinin gelip lavabonu kullanması, şunu yapması. Yani böyle duraksız 4-5 tane yerimiz var. Mesela kültür merkezinin o benzinin oraya aslında iki araçlı bir küçük kulübe konması lazım. Şadırvana konması lazım.
Evet.
Fabrika, tekstil fabrikasının önünde bir durak var. Oraya konması lazım. Harman yerine bir durak açıldı. Oraya konması lazım. Ya bunların ivedilikli olması lazım. Bunların
Çok büyük maliyetler de değil bunlar, değil mi?
<clears throat> değil. Gerçekten değil. Mesela şöyle bir şey var. Türkiye'nin neresine giderseniz ticaret taksilerin simgesi T'dir. Ama Bergama'da bakıyorsunuz iki plaka. FN, FD. Bu T olarak yani biz öksüz çocuk muamelesi görüyorsunuz büyük şehirde.
Bir tek Bergama'da mı böyle?
Bir tek Bergama. Mesela Ayvalık'a git, Balıkesir 10T ise Ayvalık'ta 10T'dir. Altınova'da 10T'dir. Yani bizde de bu durumları çözecek kendi içimizde şeylerimiz var. Bunları halledeceğiz yani.
Bunun yarattığı sorun ne? Öyle olursa ne?
<clears throat> Yani şimdi İzmir'e gittiğin zaman İzmir taksicisi sana böyle bakıyor. Korsan geldi çalışıyor diye. Ama orada o T yazarsa Göze alışır. Ne bileyim, bu da bizim şeyimizde. Yani ilçe taksisi olduğumuzu biz her yerde gösteriyoruz. Olmaması gereken bir şey. T'sek T olacağız. Bunun için de çalışmalarımız olacak.
Evet. Birkaç yerde şey yok, yazıhane yok, durak yok. Bu da önemli sorun teşkil ediyor.
Yok. Lavabo yok, su yok, hayat yok Murat Bey. Su demek hayat demektir.
Çok zor şeyler de değil bunlar yani.
Ya şimdi <laughs> detaylara girmek istemiyorum, evet.
Halledilebilir.
Basit şeyler ama bunlarla uğraşman gerekiyor. Vaktin olması gerekiyor. Benim vaktim bol. Ben kamyoncumla da, taksicimle de, minibüsçümle de, dayı başımla da hepsininle ilgileneceğim Murat Bey.
Dayıbaşı kavramı ne burada?
Şimdi aslında dayıbaşı kavramı, dayıbaşı dayıbaşı diyorsun ama Türkiye'nin ilk ekonomisine hizmet veren, emek veren, sabahın beşinde kalkan grup bunlar Murat Bey. Şimdi bu gruplar her bölgenin, her memleketin, bizde biliyorsun Bergama'nın 115 tane köyü var, doğru mu? 115 mi?
119 dış mahalle, evet.
Dış mahalle, evet, köyü var. Her köyde bir otobüs olsa bu insanlar köylerinden annesini, teyzesini, halasını toplayıp 20-30 kişi yapıp işte kimin tarlasında mısır var, kimin tarlasında zeytin var, kimin tarlasında pamuk var, dönem dönem bunlara götürüyor. Yani bu üretimi sağlayan insanlar bunlar.
Evet.
Çok zor maliyetlerde, çok zor şartlarda çalışıyorlar. Ama dışarıdan bir de Soma'dan, Cinge'den dayıbaşılar geliyormuş misal. Aldığımız haberleri gezdik çünkü siz beni bir ay önce mi aramıştınız gelin diye, konuşalım diye.
Yanılmıyorsam evet.
Evet, ben ne demiştim? Esnaf geziyorum demiştim Murat Bey demiştim. Sorunları anlıyorum diye. Gezdiğim için insanlar bunları anlattı bana. Soma'dan, Cinge'den dayıbaşılar gelip Bergama'nın köylerinde, tarlalarında o bölgenin insanlarını çalışıyor. İster istemez bizim kendi insanımız da burada ne oluyor? Mağdur oluyor. Doğru mu? Onlar gelince. Bir de yasal olarak mesela biz nasıl o plakalar belli sınırlar içinde olduğu için nasıl Soma'ya gidemiyorsa, Cinge'ye gidemiyorsa, Balıkesir'e gidemiyorsa onların da buraya gelmemesini istiyorlar.
Kim sağlayacak bu gelmeme olayı?
Bunu şoförler odası sağlayacak, başkan sağlayacak. Gidecek oraya, diyecek siz gelemezsiniz.
Yaptığı temaslarla, yapacağı temaslarla.
Tabii, tabii. Sahip çıkacak yani. Böyle de bir durum var yani onlarla ilgili. Bir de en önemli sorunlardan biri Murat Bey, köy otobüsleri bitti. Bitiyor. İzmir, Ala, Kınık, Kozak minibüsleri bitme aşamasında. Gerçekten insanlar o kadar zor şartlarda çalışıyorlar ki. Yani belki zararına bile çalışıyorlar. Neden diyeceksiniz bana? Burada ESHOT olayı var.
ESHOT çok mağduriyet yaratıyor esnaflarımıza. Çünkü sefer sayısını çoğalttıkça ESHOT bizim kendi insanımız, kendi minibüsçümüz az yolcuyla gidip geliyor. Mazot oldu 12 lira. Sanayiye giriyorsun 10 binden 10 bine bakıma. Parça şey yani müthiş.
ESHOT olayına nasıl çözüm bulacaksınız?
İşte ESHOT olayını ekibimizle, derneklerle, kooperatiflerle,
O da halkın da istediği bir şey ama ESHOT'ta.
evet ESHOT'ta sıkıntı yok ama bir mesela yarış halinde olmaması gerekiyor. Şu an sanki esnafla ESHOT yarış halinde. Yani buna mesela 15 dakikada bir değil de 20 dakikada bir hareket edebilirsin. O arada belki minibüsçü de bir yolcu alabilir. Çünkü o da bizim.
Bu büyük şehirde konuşularak anlaşılabilir.
Tabii canım. Yani bu esnafa bir can suyu olur en azından Murat Bey. Boş gitmenin gelmenin bir anlamı var mı? Şimdi 25 kişilik araba. <clears throat> 8 kişiyle gider gelirse her gün, 10 kişiyle gider gelirse ne yapacak bu adam? O adamın da çoluğu var, çocuğu var. Okuttuğu insan var, masrafı var.
Evet.
Yani bunu karşılıklı anlayarak çözmemiz gerekiyor. Bu da büyük bir sorun.
Neler oldu peki bu 10-11 senede bu şimdiki yönetim hiçbir şey yapmadı mı? Yani siz de ilk dönemlerde içindeydiniz. Siz anlattıklarınızdan anlıyorum ki çok da fazla bir şey olmamış ama nasıl geçti bu 10-11 sene şoför esnafı için?
Ya şimdi şoför esnafı verilen vaatlere kandı. Ama şu anki ortama göre ben 2 aydır geziyorum. Yani kimsenin kanacak bir şey kalmamış. Yani her şey, herkes her şeyin farkında. Yapılanlar, yapılmayanlar. Yani insanlar kıyaslayabiliyor artık. 2010'da insanların geldiği duruma bakıyor. Şu anki durumlarına bakıyor.
Evet.
Esnaf için ne yapmış? Vatandaş için ne yapmış? İnsanlar bunları çok net görüyor Murat Bey. Yani o konuda hiç şüpheniz olmasın.
Kaç üyesi vardı sizin odanın? Epey üyesi var bildiğim kadarıyla.
Ya şimdi başkandan onlar daha önceki mesela röportajlarımızda işte demokratik bir yarış, herkesin oda üyelerini bilme hakkı var gibi söylemler oldu burada, dinledik daha önceki başkanlarda. Vallahi ben 3 kere istedim, alamadım yani listeleri.
O birçok şeyde, odada, meslek odasında bir iki tanesinde öyle değil midir, öyle midir bilmiyorum.
Evet.
Bu seçim listeleri adaylara verilmiyor.
Verilmiyor.
Size de mi verilmedi?
Bana da verilmiyor.
Bu sadece Bergama'da değil, yani Türkiye'nin birçok yerinde de mi oluyor, ne oluyor bilmiyorum ama Bergama'yı ele alırsak
Şimdi Bergama'da ben de o odanın bir üyesiyim.
niye bu? Bunun anlamı nedir bunun?
Onun anlamı nedir?
Demokratik karşılığı.
O odada kayıtlı olan esnafa ben ulaşmayayım.
Sen ulaşma.
Onun elinde olsun. O istediği zaman mesaj çeksin. O istediği zaman bilgi versin. O istediği zaman başsağlığı dilesin.
Adaletli oluyor mu peki bu ortam?
Sizce oluyor mu?
Olmuyor.
Olmuyor.
Ama
Sadece sizin oda için söylemiyorum. Bütün odalar için geçerli.
evet.
Yani bir rakip çıkmışsa ben rakibim, aday olmak istiyorum. Düşman değiliz neticede, rakibiz.
Ya evet yani ben de rakip.
Al kardeşim, adaylar üyeler burada, ikna edebiliyorsan edersin, edemiyorsan oturursun yerine <laughs> dersin.
Ya Murat Bey burası bizim babamızın yeri değil ki.
Bu kendine güvenle de şeyle alakalı.
Yani sen şimdi eğer
Bütün odalar için söylüyorum. Tekrar altını çiziyorum.
evet şimdi bence vermeleri lazım. Karşı taraftaki yeni adayın da bakması lazım listeye. Kim var, kim yok, kim tanıdık, kim değil. Yani çalışma yapması lazım. Sen bu hakkı benden alıyorsun ilk önce. Bana bu hakkı vermiyorsun. Beni 1-0. Zaten bulunduğum makamda her şey elinin altında. Ama insanlar bir şekilde ulaşıyor Murat Bey.
Ulaşın tabii ya.
O vermese de biz bulduk listemizi.
Bir o var. Bir de şu var benim dikkatimi çeken.
Evet.
Eskiden beri böyle ara sıra giderdim şeylere, kongrelere, meslek odalarına. Bir şey dikkatimi çekerdi ve tepkimi de çekerdi çok.
Evet.
Geliyorlar İzmir'den, divan heyeti oluşturuluyor. Mevcut görevdeki başkana kongrenin başında plaket veriyor. Ne demek bu? Ben bu adamı başarılı buluyorum ey üyeler, ona göre ha-nın şeyini, algısını yaratıyor orada.
Evet. Evet. Sopa gösteriyorum.
Sen şimdi git hediyeni, plaketini başka zaman başka yerde ver. Adam orada yarışacak. Sen şimdi öbür şeye 1-0 gol attın.
Yarışacak evet. Ya işte şöyle söyleyeyim aslında 1-0 değil.
Rakip adaya. Plaketin sırası mı?
Mevcut başkanlar 3-0'la başlıyor. Evet.
Tarafsızlığa aykırı bu. Yani orada üyelerin, bütün odalar için söylüyorum tekrar altını çizerek.
Evet, aynen.
Orada plaket vakti değil kardeşim. Burada seçim yapılıyor demesi lazım adaya.
Aynen. Aynen.
Divana İzmir'den geldi.
Evet.
Plaketini başka zaman verirsin.
Ya.
Plaket vererek ben şimdi bilinçaltına işliyorum. Bak bu diyorum benim desteklediğim. Bu başarılı diyorum. Plaket, orada plaket vakti mi?
Ya onu şeyde de yapıyorlar. Geçmiş yanlış.
Yanlış bu bence.
Mesela 20 yıllık 30 yıllık esnaflık yapmış şoförlere de veriyorlar.
Tamam, başka zaman versin ya.
Yani bir başka işte bu işlerin şeyleri hani biz şimdi belki yaşımız genç gözükebilir.
Orada yarışıyor adam.
Onlar haftaya versin.
Haftaya versin.
<laughs> Bence de. Yani direkt konuya girmek güzel bir şey.
Adam orada ama seçime şey olmuyor.
Evet.
Adilane bir durum olmuyor.
Anladım.
Yani bilinçaltından şeyi pompalıyor orada. Bu başarılı. Ben bunu destekliyorum.
Evet.
Plaket de veriyorum. Budur demek istiyor yani.
Valla divana söyleriz.
Adeta.
Plaket işini inşallah sonraya bıraksınlar.
Sizin için, sizin oda için dediğim gibi söylemiyorum.
Ve eğer evet yaşanıyor bunlar.
Hepsi için geçerli.
Çok haklısınız.
Yanlış bir uygulama olduğu için
Gerçekten çok haklısınız. Dediğim gibi Murat Bey, şimdi bana odaya kayıtlı, ha, bende var. Ben buldum. Bende bir aydır var. Ama ben isterdim ki Şoförler Odası <clears throat> Başkanı'nın buyur kardeşim sen de hayırlı uğurlu olsun, sen de bu yarışa çıkmışsın deyip vermesini isterdim.
Rakipsiniz değil mi? Düşman değilsiniz.
Ya rakibiz zaten, düşmanlık yok. Abi dedik bugüne kadar. Yine abimiz misal. Ama şimdi böyle işlere gerek yok. Oyunlara gerek yok. Bak burada var. Hepsi yazıyor. Sıkıntı yok.
Evet.
Ama
İşte bizim ülkemizde o biraz
evet.
ülke çapında öyle. Ona biraz dikkat etmemiz lazım. Bu arada bütün adaylara, bütün odaların başkan adaylarına mikrofonumuz açıktır.
Evet, aynen öyle.
Şoförler odası da dahil tüm odaların kim yayınımıza konuk olmak, soruları yanıtlamak, yapacaklarını, yaptıklarını anlatmak isterse dilediği zaman konuğumuz olabilir. Başka neler planlıyorsunuz Bergama Şoförler ve Otomobilciler esnafı için?
Şimdi Murat Bey, kamyon garajı garaj olarak biz düşünmüyoruz. Biz kamyon garajını içinde bir yükleme rampası, içinde bir kantar.
Evet.
Mesela bizim kooperatiflerimiz var. İşte SS Yeşil Kozak Kooperatif. Başkanım gelin buraya bir konteyner koyun. Sizin de bu garajın içinde bir yeriniz olsun. İşte SS Damperciler. Başkanım siz de bir konteyner koyun. Sizin de kooperatifinizin bir yeri. Yani böyle birlik içinde çok güzel bir alan düşünüyoruz. Ve biz sadece bu yer için yapacağız demiyoruz. Burasını zaten biz yapılmış olarak kendimiz için yani yeri hazır yapılacak ama içine böyle detaylar biz bir yer daha düşünüyoruz. Çünkü o bölge bazı insanlara ters geliyor. Şimdi konuşunca esnafla ben oradan nasıl geleceğim? Ben İzmir'den geliyorum. Benim evim Fatih'te. Yani aslında her şehrin girişine orası Soma girişi diyelim. Burası da Ala girişi.
Bir de bu tarafa yapacaksınız.
Evet, orada uygun bir yer bulup Küçükkaya mevkinde o da projemde benim. Ben orası için de bir yer düşünüyorum. Çünkü orası hem ana yol üstünde kamyoncu aracını koyduğunda evine rahat gelebilecek bir ortamda. Burası için çalışmamız gerekiyor. Ama orası için daha bir güzel olacak. İki bölgenin de kamyoncusu çalıştığı mevkiye göre araçlarını park edebilecek. Sadece bir yerle sınırlı kalmayı düşünmüyoruz. Ben ve ekibim bu konuda düşüncelerimiz var.
Yani kamyon garajı şu ana kadar bitmediği gibi siz bir tane daha yapacağım diyorsunuz.
Tabii, tabii.
Evet.
Çünkü istek bu doğrultuda. Şimdi o yapılacak yeri herkes istemiyor.
Bir de orada bir görevli duracak değil mi? Çalınmasın, edilmesin diye bazı şeyler.
Tabii görevli duracak. Mesela şoförler araçlarını koyacak oraya. Mesela sen arabanı almaya gidiyorsun, kamyonunu. Kendi hususi arabanla gideceksin. Onu yanaştıracaksın. Orada anahtarın yanında olur. Teslim edersin. Kamyonla gidip işini gördükten sonra tekrar geleceksin. Burası için öyle. Ama orası için de ana yol üstü olduğu için bir yer daha düşünüyoruz. Ekibimizde bu da çalışmamızın içinde.
Evet.
Ekibinizden bahsetmek ister misiniz?
Evet, ekibimden bahsetmek isterim.
Bilmiyorum. İster misiniz, istemez misiniz? Daha sonra mı açıklayacaksınız? Onun için öyle sordum.
Yok, şöyle ekibim deneyimli, yani iki minibüsçü, bir taksici ama geri kalanın çoğunluğu kamyoncu, yine taksici, çoğunlukta kamyoncu esnafınla yola çıkıyorum ekibimde.
Kamyoncunun esnafı, kamyoncunun sorunları daha mı? Taksicinin de var ama kamyoncunun biraz daha fazla mı?
Tabii bu insanlar çok mağdur edildi. Bu insanlar patlama noktasına getirildi. Yani çok mağdur edildi. Çok şu an rahatsızlar. Adam ceza yiyor. Otopark parası verdim gibi düşünüyor artık. Düşünüyor. 19 tane cezası var cebinde. Bu süre.
Ne için bu? Evin önünde park ettiği için.
Evin önüne park ettiği için, yer bulamadığı için.
Niye kamyon garajı yok çünkü?
Evet, evet maalesef. Şimdi o yönden bilgili, tecrübeli, dinamik arkadaşlarla yola çıkıyorum. İçinde yaşıtım da var, büyüğüm de var, küçüğüm de var. Ama hepimizin ortak hedefi bu sorunu en hızlı, en ivedi bir şekilde çözmek Murat Bey.
Evet. Siyaset karışıyor mu seçimlere? Hep odalarda ara sıra öyle olur ya.
Şimdi Murat Bey,
Öyle bir hissiyatınız var mı?
size ben şöyle söyleyeyim o zaman. Yani esnaf odaları siyasetin karışmaması gereken odalar.
Evet.
Herkesin bir partisi vardır, gönül verdiği bir yol vardır. Ama esnaflık, esnaf odaları ahilik geleneğinden gelen halkın huzuru, refahı için çalışan odalardır. Sen herhangi bir partiden olabilirsin. Ama senin esnafın içinde her partiden adam var.
Evet.
Ya bunlar karıştırmamak en önemlisi.
Lazım. Evet.
Ya sanki biraz karıştırdılar gibi geçen dönemde.
Karıştırmamalılar.
<laughs> Karıştırmamalı.
Yani karıştırılmaması lazım diye temennide bulunalım.
Evet, karıştırılmaması lazım. Evet, evet.
Mustafa Bey, var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Çok önemli. Vallahi eklemek istediğim şey, ekibim ve ben bu işe gönül verdik. Müsaitiz. Şimdi Murat Bey, kamyoncuların derdine çok yüklendik ama mesela odada evrak işi de çok oluyor. Şimdi evrak işlerini ivedi bir şekilde oda olarak hazırlayıp esnafımızı mağdur etmeden kendimiz gidip geleceğiz İzmir'de, işlerini halledeceğiz. Yani esnafı İzmir'e göndermenin bir anlamı yok. Oda olarak toplanacak evrakların yapılması gereken iş evraklar biriktirilip oda olarak bu konuda da yardımcı olacağız. Bunun da sözünü veriyoruz. Bir de galerici esnafımızın çok sorunu var. Sokakta insanların araçları kaldırımlarda. Dün bir esnaftaydım. Arabasına vurmuşlar. Şimdi yaptırayım dese 300-500 lira. Yani bu insanlara da galerici esnafına da acil bir çözüm bulmak gerekiyor. Onlar için de çalışmalarımız, projelerimiz hazır. Güzel bir site, düşünüyoruz. Bir projeye destek var zaten. Biz de içinde olacağız oda olarak. O konuda da kendilerini bırakmayacağız. Plaka basımları, mesela siz dışarıdan geldiğiniz ailenizde sabah 10'da burada galeriden bir satış aldınız. Sizi öğleden sonra plaka basmaya bırakmayacağız. Aynı geldiğiniz gibi 10 dakika içinde plakanızı basıp teslim edip sizi göndereceğiz. Bu tür konularda bütün esnafımızı ayırmadan en uç sorunlarına kadar yardımcı olacağız.
Peki. Çok teşekkür ediyorum programımıza konuk olduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Dediğimiz gibi bütün adaylara, bütün odaların başkan adaylarına mikrofonumuz bu süreç içerisinde açık. Bugün Bergama Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkan Adayı Sayın Mustafa Okyay'ı konuk ettik. Teşekkür ediyoruz. Seçiminizin hayırlı olmasını diliyoruz.
Biz de teşekkür ederiz. Hayırlısı olsun.
Hepinize başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Bir sonraki programda tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalın.
BAKIRÇAYTÜRK.com.